Herkese merhaba. FS22'de bazen kullanmadığımız traktörü de kullanacağız. Yani satın almadıklarımızı kullanacağız. Daha doğrusu kontratlarda olan traktörleri. Bugün McCormick var ya da McCormick fark etmez artık ne diyorsanız X7 modeli. McCormick FS22 ilk kez geldi. Daha önce bu aracı nereden biliyorduk? Farm Expert'te vardı bazı modelleri. Landini falan da vardı Farm Expert 2017'de. Ama şimdi FS22'de bulunuyor iki modeli de. Şöyle bir mağazadan göstereyim. Şöyle markalarda girdiğimizde X7 ve X8 modeli var. CVT şanzıman, lastikler değişilebiliyor. Tekerlekler şu şekilde olabiliyormuş. Narrow tires da varmış. Ön yükleyici takabiliyorsunuz. Motor 240'a kadar çıkıyor bu arada. Yani merak eden varsa belki Türkiye'de vardır diye hani bu yeni modeller. X8'e gelirsek 264 beygirle başlıyor ve 310'a kadar çıkıyor. Şöyle değişik versiyonları da var zaten. Lastikler bu şekilde olabiliyormuş. Standart falan. Dar lastik yok. Çift lastikli falan değişik versiyonda kullanabiliyorsunuz. Kokpit'te şöyle. Yayında bir kere almıştık bunu. Hoşumuza gidiyor tabii traktör. Şöyle çalıştıralım. Ekranlarda geldi. Yulaf ekeceğiz. Arada böyle göstermek istiyorum. Bazı traktörleri yani satın alamayacağız sonuçta bunları. İhtiyacımız yok oyunda. Çiftlikten önce bir dolduralım tohumlarımızı. Depomuzdan alalım. Şimdi McCormick'in başka bir traktör modeli yok. Daha düşük diyelim ya da küçük orta boy traktör seviyesinde. Farklı modeller şu an oyunda yok. Belki bu paketlerle gelir çünkü Cuma günü biliyorsun Fashion'da falan paylaşılıyor. Landini'nin büyük bir traktör de geliyor yakında. Hani bunlara da gelebilir belki yavaş yavaş getirirler. Sonuçta lisans anlaşması yani çoğu aracı kapsıyordur. Sağdaki tarla bana ait. Dün herbisit falan attım işte buraya. O tarafı da ilaçlamıştım. Şöyle bir toprağa girelim. Dümdüz gidebiliriz.
Şimdi tarla sol tarafta. Biz nasıl gireceğiz buraya? Dışını almamız lazım önce. Ağaçlar engelliyor çünkü. Aşağıdan bir gidemeyeceğiz muhtemelen aşağıdan da. Şöyle bir ileri doğru gidelim, ondan sonra alırız ya. Ya da şöyle tarlaya girelim. Şimdi X'e basacağız, açacağız dalgayı. GPS'e süreceğiz ama önce bir bunu hizalamak lazım biliyorsunuz. Şu şekilde dışını da alalım komple biz, yoksa yani dışını almak istiyorum çünkü hem trafik var hem de diğer araziye girmek istemiyorum. Şimdi kendimiz sürelim. Aşağı indirdim dalgayı direkt. Basalım. Şöyle hizalamaya çalışalım. Ama işte bununla yaptığınızda da hani kaçırabiliyorsunuz yine ya. Çünkü sürekli böyle hareket yapmanız gerekiyor. Arazi bozuk. Zaten sağlıktan anlayabiliyorsunuzdur. <laughs> O yüzden biraz sağda falan ekeceğiz. Bir kere basarsam böyle gider. Şu an ben basıyorum.
Şu an gaza ben basıyorum ama otomatik dönüyor. Ve yola şimdi girecek, dönecek. Ya siz de aslında bunu kontrol edebilirsiniz oynarken. Çünkü öteki türlü biraz... Ya tarlanın yarısını mı ektik şu an? Yarısını daha ekmedik. Şu an tarlanın ekilen kısmı şu kadar. Daha gidip geleceğiz. Burada videoyu bitirelim. McCormick X7 ile yulaf ektik. Benim tohum falan da bitecek herhalde ya. Öyle görünüyor. Güzel traktör. Yeni bir şey olursa zaten yine McCormick ya da yeni bir şeyler gelirse zaten haberiniz olur. Güncelleme hala çıkmadığı için sorunlar yaşanıyor olabilir şu an. Ben de yaşıyorum bazen. Yani bu hafta yayınlasa güzel olurdu. Nedense çok gecikti güncelleme. Hani umarım hani güncelleme çıktığında böyle sorunsuz bir şey yaşatır ya. Böyle biraz daha hani iyi hale getirmiş olur çoğu şeyi. Sadece hatalı düzeltmekle kalmaz. Hani diğer hatalar da düzelmiş olur. Şöyle döndürelim. Yani direksiyonu açıyoruz ama direksiyonla oynamıyoruz. Biraz garip oluyor tabii. Ya çok hoşuma gidiyor şu an direksiyonla FS22 oynamak. FS19'u bu kadar oynamadım. Onu belirteyim. Tohum da bitecek galiba ha. Var ya, tohum bitecek. Korktum ben şu an ha. Bitmez herhalde ya. Devam eder ya. <laughs> O tohumu da bedavaya almadık. Araçları da kiraladık. Hani bizde tabii yulaf ekecek şu an büyük bir güzel yok ama yine de kiraladık yani bunları. Olsaydı belki işte Fendt'le falan dalardık direkt. O zaman zaten karlı oluyor aslında ama zamandan gidiyor işte yine. Yani kontratlar kazandıysa da zamandan gidiyor yine. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Video açıklamasında gereken bağlantılar var. McCormick X7 ile yulaf ektik diyelim. Başka bir traktör de hani denk getirirsem tabii çekerim ama diğerleri zaten aynen yeni markalar ve yeni büyük traktör olabilir. Bazen denk gelirse zaten çekeriz onların videonu, bakarız yani herhangi bir iş varsa balyalama ya da başka şeyler oluyor da işte normal oyunun dışında bunlara vakit ayırmak biraz zorlaşıyor. Sonuçta biraz biliyorsunuz zaman yiyen bir olay. Artık böyle biraz da oyuna doyduk biz, öyle diyelim. İndirelim bakalım şurada. Basalım, GPS'e verelim gitsin. Hoşçakalın, görüşürüz.